Bir şeyler kapanıyordu bir yerlerde. Belki bir kapı, belki bir mezar, ama çatı değildi. Sanki bir yangın. Tavşanların, kuşların hızından anlıyordun. Ama çatı değildi kapanan. Üzerinde bir bayrak dalgalanan, ama çatı değildi kapanan. Biraz daha ışık diye haykırdın. Dağlarıma ve uçurumlarıma, hepsini gövdeme, duvarlarıma kazıyacağım. Bir şeyler kapanıyordu bir yerlerde. Kiminin bahtı, kiminin yüreği, kiminin kapısı ve penceresi. Düşündün, her şey bütün bir sonsuzluk ve bir dakikaydı önünde ve sonunda. Bir dakika, o senin olan bir dakika, yani yaşaman için sana bırakmadıkları. Şiir Özdemir İnce, Seslendiren Aşık Baba.